Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı yirmi ülke. Veriler iki bin yirmi yılına aittir. yirmi Çekya iki milyar yedi yüz kırk altı milyon dolar. on dokuz Romanya iki milyar yedi yüz altmış dokuz milyon dolar. on sekiz Polonya üç milyar beş milyon dolar. on yedi Brezilya üç milyar iki yüz yirmi sekiz milyon dolar. on altı Hollanda üç milyar altı yüz yirmi sekiz milyon dolar. on beş Belçika üç milyar yedi yüz on altı milyon dolar. on dört Japonya üç milyar yedi yüz kırk üç milyon dolar. on üç Hindistan dört milyar sekiz yüz otuz milyon dolar. on iki İspanya beş milyar otuz dokuz milyon dolar. on bir Birleşik Krallık beş milyar beş yüz seksen iki milyon dolar. on Birleşik Arap Emirlikleri beş milyar altı yüz üç milyon dolar. dokuz Güney Kore beş milyar yedi yüz otuz dört milyon dolar. sekiz Fransa altı milyar dokuz yüz seksen sekiz milyon dolar. yedi İsviçre yedi milyar yedi yüz yetmiş milyon dolar. altı Irak sekiz milyar iki yüz bir milyon dolar. beş İtalya dokuz milyar yüz doksan dokuz milyon dolar. dört Amerika Birleşik Devletleri on bir milyar beş yüz yirmi dört milyon dolar. üç Rusya on yedi milyar sekiz yüz yirmi dokuz milyon dolar. iki Almanya yirmi bir milyar yedi yüz otuz iki milyon dolar. bir Çin yirmi üç milyar kırk bir milyon dolar. Türkiye'nin iki bin yirmi yılındaki toplam ithalatı iki yüz on dokuz milyar beş yüz on altı milyon dolar.